Afyon İhsaniye'den herkese selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar kuluçka makinemiz de devam etmekte. Nem sıcaklığı benim bu şekilde arkadaşlar. 37.8 37.9 oluyor. 63 nemlerde ayarladım. Ha. Makineyi bazı arkadaşlar diyor ki sağını solunu açık bırakıyorsundur diyor. Şöyle görürseniz hiçbir yerinde açık yok arkadaşlar. Şöyle üstünde daha tersi örtüyorum. Nemi 63 ayarladığım için. Ha, bakalım 140 yumurta vardı. Kaç civciv alabileceğiz? Göreceğiz beraber. Kaç tane belli olacak. Şöyle ana kucağı yapıyorum arkadaşlar. Şimdi ay sonu civciv gelecek nasip olursa. Bir göz şurası olacak. Bir göz altı, bir göz aynı, bir göz altı olmuş olacak. Şunlar daha vidalanacak. Bunlara tel alacağım. Bunlara tel vidalayaraktan bunlara daha monte edecek. Yani 4 tane daha böyle monte edilmesi gerekiyor. Yani üstü koymayı düşünüyorum. Bunu 4 kat. Kümeste de fazla yer kaplamasın diye. Bakalım nasıl olacak. Bu çuval yaptığım yerlere arkadaşlar gazete koyup pisliklerini toplayıp atmak hedefliyorum. Şunu mesela kapısını ben bir böyle yaptım. Bunlara tel alıp yapacak. Alttakini de tersini açtım. Bir deneyeyim dedim. Bakalım bir yani nasıl olacak diye. Şurasını işte dediğim gibi arkadaşlar şu şöyle kalkacak. Şöyle bir boşluk kalacak bunda. Vidalanacak. Şimdilik işte içinde duruyor tel almadığım için. Biberlerimiz zaten daha önce bahsetmiştim. Acı biber almıştım. Sivri biber ve o atom dedikleri. Onları dikmiştim. Birazdan bir sulayacağım onları da. Öğlen saati oldu. Keçimizin sağlığı saati yerinde. Bugün çıkarmadım sabahtan. Şunları saldım sadece. Yani şunlar da şu an keyifleri yerinde duruyor bakalım. Güzel ötüyorlar. İhtiyacı olanlara verebilirim. Alan arkadaşlar var. Alacağız diye konuşuyorlar ama icraatta bir şey yok. Telefonla pazarlık etmesini biliyorlar, şey yapıyorlar ama gelip de söz verdikleri gibi alan yok. Bedavaya adamlar şey istiyor. Bedavaya hiçbir şey yok arkadaşlar. Ben kendimi bedavaya bulamıyorum. Daha önce dediğim gibi arkadaşlar zaten kümesimizde bıldırcınlarımız. Bakalım yarın sabah nasip olursa Lokman Buranlar gelecek. Bakalım 330 tane falan aşağı yukarı 325-330 civarında. Bunların şimdi 3 tane yumurtasını aldım. İçeri koydum. Bu şekilde bunlar. Eğer kümesi bitirebilirsem arkadaşlar bu köşeye 4 kat olarak üst üste koyacağım. Alttan şuraya bağlayacağım zaten devrilmesin diye. Üstten de demirim var zaten. Oraya da bağlayacağım arkadaşlar.
Kümesim yani katlı kümes olarak burada kalacak. Buraya bir de elektrik çekeceğim konteynerin oradan buraya. Güneş panellerinden. Isıtıcı lambaları burada yakacağım. Zaten camları kapattım da şey ettim. Zaten buranın içerisi şöyle diyeyim, sıcaklık doğruysa mesela 24.9 nem 31. Onun yüzden buranın sıcaklığı iyi olduğu için civcivleri burada yani rahat bakarım diye şey yapıyorum. Bakalım. Becerebilirsem işte buraya kümes ayarlayacağım. Katlı yapacağım. Bıldırcınlarım zaten burada. Bıldırcınlar dediğim gibi daha önce de bahsettim arkadaşlar. Buradakiler komple erkek. Buradaki beyazlar etlik arkadaşlar. Ve erkek ve dişi karışık. Yumurtlaması lazım ama nedense yumurtlamadılar. Onu da merak ediyorum. Burada da 10'ar tane erkek dişi karışık ayarladım. Burada da aynı şekilde yaptım arkadaşlar. Bakalım eğer şey olmazsa pazar günü bunları götüreceğim. Satış yapmak için. İki taneye dişiye bir erkek verme şartıyla satış yapacağım arkadaşlar. Time yani 3 yani 2 artı 1 olaraktan şey yaptığımda mesela 280 TL'den satışa vereceğim arkadaşlar. İhtiyacı olanlar alsın diye. Almak isteyenler olursa. Erkek biraz elinde kalacak. Erkekleri de dişi bulacağım. Dişilerle eşleştirip o şekilde satacağım. Tavuklarımız bakalım yarın gelirse Lokman Burhan gelecek bakalım. Arkadaş getireceğini beyan etti. Tekrar konuştuk. Gelirse onları da zaten bu kümese koyacağım. Sadece işletme numarası almak için yine şey yaptım. Tarım Bakanlığı'na gittik. Konuştum. İşletme numarasını şimdi biraz nedense zorluk çıkarıyorlar. Yani vermemek için. Yok işte kümesin yani betondan olacak bilmem neymiş. O kadar işletme var. Çadırdan işletme numarası alanlar. Bizim burada niye bu sorunu yaşatıyorlar anlayamadım. Bir de ben hobi dedim yani normal büyük işletme demedim. Ama anlayamadım. Bakalım bir daha gideceğim, bir daha soracağım. Eğer problem yaşatırlarsa da E-Devlet üzerinden Tarım ve Orman Müdürlüğü'ne dilekçe göndereceğim bakalım E-Devlet üzerinden. Oradan ne cevap gelecek bakalım. Çünkü ben hobi olaraktan yapmayı hesapladım. Çünkü ben de kümesimde atıyorum 300-400 hayvan olacak ama bu devamlı sirkülasyon olacak. Gir çık olacak yani. Yani elimde o kadar hayvanı tutmayacağım şimdi. İlerleyen zamanlarda zaten bu işi eğer gerçekten dört dörtlük becerebileceğimi yer kiralamayı düşünüyorum. Yer kiralayıp orada zaten çadırı falan büyük bir çadır kurdurup orada büyük şey yapmak istiyorum. Burada şimdi zaten şöyle söyleyeyim, bir kümes daha kursam 150'şer hayvan almış olsa kümeslere hani ortalama 150 almıyor da sıkıştı hep şey olacak 150 mesela hesaplıyorum. 150'şerden zaten 450 tane yapar. Zaten gezinme alanı zaten burada dar oldu. Kendim hesabını yapmaya çalışıyorum. Çünkü şuraya bir kümes daha yapsam 3 kümese 150'şer taneden 456 gezinme alanı kalmıyor. Onun yüzden de düşünüyorum. Mesela burada bazı yerler var kiralık tarlası alalım. Oradan mesela 15-20 seneliğine kiralayacağım sözleşmeli noter şeklinde. Oralarda büyük işletme yapasım var. Eğer burada tamamen öğrenebilirsem çünkü hastalığını, sökerliğini Şimdi aldığım hayvanları satıyorum ama şimdi gelen hayvanlardan biraz yumurtaya çevireceğim. Yumurta isteyen arkadaşlarım var. Kendi yumurtamdan vermeye devam edeceğim. Bakalım bu şekilde bir güzergah çiziyoruz kendi çabamızla. İşte bakalım Antalya'daki işlerimize rayında giderse şu borcumuzu, derdimizi toparlamaya hedefliyorum. Becerebilirsem. Eğer borçlarımı zaten toparlarsam işleri daha hızlandıracağım. Ama her şeyden önce borçlarımı toparlamak nasip, bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Zaman gösterecek. Pazar günü şimdi arkadaş eğer ördek getireceğini söylemişti işte. Şimdi pazar gününe kadar ben bu havuzları muşambayla kaplayayım diyordum, işte şey yapayım diyordum. O da olmayacak, büyük ihtimal yapamayacağım. Bakalım ördekler gelirse zaten şu anki olan tavukların yanına koyacağım. Ördekleri orada bakacağım arkadaşlar. Ördek yumurtası da satmaya çalışacağım. Ördeği kendim yumurtayı satmak için şey yapıyorum. İsteyen arkadaşlarımla. Ördeğin yumurtası şu an 10 TL'den gidiyor. Ben de kendim işte besleyip kendim satmak istiyorum. Yani biraz nakit ihtiyaçlar dönmesi için. Bakalım zamanla sizlerle her şeyi paylaşayım gibi onları da paylaşacağım. Dediğim gibi şunları bir bitirsem işte üst üste koyup 4 göz olmuş olacak. 100'er hayvan koymuş olsam işte 400 tane civciv büyütme şeyim olmuş olacak. Hazırlamış olacağım. Tamam, bittiğinde zaten size paylaşacağım arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet, hoşça kalın diyorum. İhsaniye'den tekrar size selamlar olsun.